Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir voltmetre, ampermetre ve wattmetre değerlerinin ölçümünü sağlayan bir cihazımı gö- cihazımızı göstereceğim. Modülümüz var, böyle bir volt, amper ve akım şey toplam e, wattı e, gösteren işte burada bir devresi bulunmakta. İçerisinde bir tane şönt direncimiz bulunmakta ve kablolama gördüğünüz gibi. Şurada zaten devre şeması gözükmekte. Burada bir D C input, yani bir e, güç sağlayacak pilimiz ya da başka bir kaynağımız. Burada ölçeceğimiz e, yükümüz ve burada şönt direncimiz ve modülümüz. Bağlantıları görüldüğü gibi işte bu cihazımız altı buçuk volt ile yüz volt arasındaki bir gerilim ile problemsiz bir şekilde çalışabiliyor ve sıfır ile yüz amper değerindeki sıfır ile yüz amper değeri aralığını ölçebiliyor. Bizim şönt direncimiz bir elli amperlik şönt direnç olduğu için elli ampere kadar ölçüm sağlayabiliyoruz sadece. Gördüğünüz gibi. Şurada bir modülümüzü beslemek için güç kablosu bulunmakta. Ve şurada da şönt direncinden aldığımız gerilime göre ölçüm yapmamızı sağlayan bir kablo bulunmakta. Bu modülümüze giriş çıkışlarımızı X T altmış soketlerimiz ile yaptık. İki tarafında da X T altmışın dişi ve erkek versiyonu var. Bu X T altmış soketlerimiz, e, bildiğiniz gibi lityum polimer pillerin soketlerinden yeni nesil bir soket. Bu modülümüzü, modülümüz ile sabit kanat, drone, model uydu gibi cihazlarımızda kullanacağımız fırçasız motorlarımızın ne kadar güç tükettiğini öğrenmek için kullanacağımız için X T altmışta soketler bizim için gayet yeterli. Ben şimdilik bir lityum polimer pil değil de bir böyle kendi yapmış olduğum pilimi bağlayacağım. Bağlantısını sağlıyorum buradan. Artısını artısını, eksisini eksisini. Normalde direktmen hala hazırda direktmen pilimizi soktuğumuz anda, e, gözükecek. Pilimiz görüldüğü gibi on iki nokta sıfır üç volt. Bir, e, yükümüz olmadığı için sıfır amperlik bir değer gösteriyor ve sıfır wattlık bir değer gösteriyor. Enerji kısmımız büyük ihtimalle bozuldu veyahut bir ayarlama gerekiyor. Onun hakkında tam bir bilgim yok. Ben bir yük olarak D C motor bağlayacağım. Bağlantısını gerçekleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bağladım ve gerilim değerimiz gördüğünüz gibi düştü. İşte çekilen akım değerini gösteriyor. sıfır nokta elli, yani yaklaşık olarak yarım amper. beş nokta altı watt değerinde de bir toplam total, e, güç tüketiliyormuş. Bu fırçasız motor yerine şey fırçalı motor yerine fırçasız bir motor bağlayarak model uydumuzun, sabit kanatımızın veya drone'umuzun motorlarının ne kadar akım çektiğini öğrenebiliriz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.